Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Göktürk Ağaçlı köyündeyiz. Ağaçlı köyünün köy yaşamını ve görselliğini sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğim. Karadeniz'de Yaşam kanalımıza hoş geldiniz.
Oğlum arabada arkaya. Cüzdan her şey arabada. Yoksa gelir adam. Bize gel istiyorsan.
Muhteşem bir manzarası var. Gösterebildiğim kadar biraz da güneş geliyor. Kameranın ekranı çok fazla gösteremiyorum ama sizler, ben kendim göremiyorum en azından. Ama muhteşem bir görüntüsü var Ağaçlı köyünün. Evet, tavuklar var. İç kısımda da köpek havlaması da var ama gireriz herhalde. Güzel bir çekim olsun isterim. Röportaj yapabileceğimiz köy sakinleri de olursa onlara da röportaj yapmaya çalışacağım. Ağaçtan bir kez daha selamlar, sevgiler olsun. Atilla, burası göl mü şurası? Nedir böyle?
Ufak bir gölet herhalde ya.
Güzel kaynak suyu varmış gibi geliyor sanki.
Belki denizin zamanında taştığı sulardan bir birikimidir.
Denizden sızma olabilir mi? Tatlı suya benziyor ama.
Ya da yağmur su birikintisi olabilir.
Sahile çok yakın burası. Ağaçlı sahilde plaj bölümü de var. İsteyenler Ağaçlı'da plaj bölümüne de gelip yazın denize girebilir. Denize 200 metre mesafesi var yaklaşık takriben. Karşı tarafa doğru da baktığımızda hayvanlar otluyorlar. Orayı da görüyoruz.
Evet, bahçesinde çalışan köylü abilerimiz var.
Nerede bu?
Ne yapıyoruz abi burada şimdi?
Burada bahçeyi belliyoruz şu anda.
Bahçe veriyorsunuz. Ne ekeceğiz buraya?
Evet.
Lahana da var.
Lahana var, pırasa var. Ondan sarımsak ektik, soğan ektik, patates ektik. Daha da ekmeye devam edeceğiz. Hazırlıyoruz şu anda.
Evet. Peki ne kadar zamandır buradasınız? Siz buranın yerlisi misiniz?
Aslen Samsunluyum, 24 yıldır buradayım.
Samsun neresindesiniz?
Havza.
Havzalısınız.
Evet.
24 yıl buradasınız.
Aynen.
Ne iş yapıyorsunuz burada abi mesleğin?
Aşçılık yapıyorum.
Nasıl?
Aşçı.
Aşçısınız.
Evet.
Köy hayatını yaşıyorsunuz. Gerçekten çok şanslısın.
Aşçılık yapıyorum. Ramazan'da mutfak kapanıyor. Ben de o boş zamanı böyle bahçeyi belleyerek değerlendiriyorum.
Burası senin arazin mi?
Yok. Ben kiradayım ama bahçesini yapıyorum.
Ha, anladım. O petekler kimin?
Onlar benim.
Maşallah. Evet, Ağaçlı köyünde Samsunlu hemşerimizi bulduk. Karadeniz'de Yaşam kanalı olarak.
Siz?
İnşallah
Abin nereli?
Giresunlu.
Ha. Efendim? Adam gelmiş. Ver.
abi çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Rica ederim. Allah işinizi rast getirsin. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyor bu salak ya? Ne diyorsun sen?
Evet, Ağaçlı'dayız. Devam ediyoruz çekimlerimize.
Yavaş
Evet, muhteşem villaların olduğu bölge burası Ağaçlı köyünde. Ağaçlı köyün bir kısmı köy hayatı yaşarken bir kısmı da en lüks şehir hayatını, villa hayatını yaşıyorlar. Villa kent oluşturmuşlar. Fakat çok güzel bir Ağaçlı coğrafyası ve iklimi var. Havası pırıl pırıl tertemiz.
Ne ağaçlı köyüymüş be. Bak keçilere. Yaşa.
Evet, camışlar var köyde. Köyün besicilik yapan ailenin camışları var. Camışları da çekmeye çalışıyorum. Bir taraftan. Evet, köy hayatı bu şekilde Ağaçlı'da.
Hayvanlar otluyor. Burada inekler var otlayan. Sanırım şuradaki hane inekleri olabilir. Şurada karşı tarafta evler var. Çok da göremiyorum. Güneş geliyor ekranıma. Ama harika yani. Gerçekten harika, görmeye değer. Gelmenizi görmenizi tavsiye ederim. Evet, Ağaçlı'da manzara muhteşem. Tam adamı dinlendirecek şekilde. Hatta çadır kamp yapılabilecek şekilde. Ben çok beğendim gerçekten, yemyeşil her yer. Ve orman manzarası muhteşem. Şu karşı tepelere doğru bakabilir misiniz? Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Ne kadar gösterebiliyorum. Güneş de geliyor. Ekranım onun için parladığı için gösteremiyorum. Kendim göremiyorum en azından ayarlamak için ama kusuruma bakmayın.
Evet, burası sanırım mandıra. Öyle değil mi Atilla?
Evet.
Sanırım mandıra burası. Çünkü tezek kokuyor. Hayvan kokusu var.
Mesela
Karşıya doğru yine hayvanlar var. Buraya otobüsle de gelebilirsiniz. Göktürk üzerinden. Ama kaç numaranın geldiğine bakmadım. Biraz daha otobüsle geçiş yaptık. Kemerburgaz'ın içerisinden kalkıyormuş buraya otobüs. Burası tam bir köy yaşamı. Tek katlı gecekondu tipi evler. Bildiğimiz köy evi. Camisine bakacağız şimdi, köyün camisine. Köyün merkezinde bulunan camisi de var. Evet, Aşık Ragıp Kutmangil Camisi'ymiş bu caminin adı. Yaptıranlardan Allah razı olsun.
Evet, şöyle. Ragıp Kurtmangil Camii. Saatin kaç olduğunu gösterelim. 50-60 kişilik bir cami olduğunu, namaz kılınabileceğini düşünüyorum. Alt kat, sanırım üst katı da var buranın. Var mı? Yani 30 kişilik de üst katı var caminin. Yani 100-120 kişilik bir cemaat kapasitesinin olduğunu düşünüyorum. Evet, şu kısmında, üst kısmında gördüğümüz yerde bayanların namaz kılma yeri olarak ayarlanmış. Allah yaptıranlardan razı olsun. Bu arada unutmadan da sponsorum, ulaşım sponsorum Atilla Çelebi arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Daha nice videolarla karşınızda olacağız. Sevgili arkadaşımla beraber. Arkadaşım da ordunun bağrından kopmuş kuvvetli kardeşimiz.
Her zaman destekçiniz Yaşar abi.
Evet, Kır Kahvesi'ne geldik ama Kır Kahvesi'nde kapalıydı. Kimseyi bulamadık, röportaj yapamadık. Güzel bir yer. Evet, eski evleri çekmeye gayret gösteriyorum. Buram buram tarih kokan, nice yaşanmışlıkların, hüzünlerin, sevinçlerin, belki de birçok ayrılıklarına kavuşmaların yaşandığı, işte böyle tarihe tanıklık eden evleri sizlerle paylaşmak istedim. Köy içerisinde çok fazla insana rastlamadım. Keşke rastlayabilseydim de röportaj yapabilseydim. Ama olmadı.
Ne köyünün tavukları var. Burası hem turistik anlamda hem de kamp olarak tam kafa dinlemelik yer. Hafta sonları kardeşim burada kampını yapacaksın. Şahane. Her yerde olduğu gibi sokak köpekleri de burada mevcut. Çok fazla var açıkça. Akşamları biraz karanlıkta çöktüğü zaman sokakta tenhalaştığı zaman biraz tehlikeli olabileceğini düşünüyorum. Evet, Ağaçlı Köyü'nden ayrılıyoruz. Bir başka videoda buluşmak, görüşmek, görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Karadeniz'de Yaşam kanalından da ayrılmayın arkadaşlar. Çekebilirsem şöyle. Tabela çekecektim ama kaçırdım. Güzel bir manzara.